Güzel ve sağlıklı güller yetiştirmek için farklı ortamlarda saksı, balkon, bahçe dikkat etmeniz gereken bazı temel noktalar vardır. İşte güllerin bakımı, çoğaltılması ve yetiştirilmesiyle ilgili bilmeniz gerekenler. Gül bakımı temel ilkeleri. Tüm gül türleri için geçerli olan bazı temel bakım prensipleri bulunur. Güneş ışığı, güllerin günde en az 6 saat direkt güneş ışığı alması gerekir. Bu sağlıklı büyümeleri ve bol çiçek açmaları için en önemli faktördür. Toprak, güller iyi drene olan, humusça zengin ve hafif asidik, pH 6,0 ila 6,5 toprağı sever. Toprağın suyu tutmaması ancak nemli kalması önemlidir. Sulama, toprağın üst katmanı kuruduğunda sulama yapmalısınız. Sabah erken saatlerde veya akşam geç saatlerde sulama yapmak en idealidir. Yaprakların ıslanmamasına dikkat edin, bu mantar hastalıklarına yol açabilir. Gübreleme, güllerin büyüme ve çiçeklenme döneminde, yani ilkbahardan itibaren düzenli olarak gübreye ihtiyacı olur. Gül için özel olarak formüle edilmiş gübreleri kullanabilirsiniz. Budama, budama, gülün sağlıklı kalması, hava alması ve daha çok çiçek açması için çok önemlidir. Genellikle ilkbaharda, yeni sürgünler çıkmaya başlamadan önce yapılır. Kurumuş, hastalıklı veya zayıf dalları keserek bitkinin enerjisini sağlıklı kısımlara yönlendirmesini sağlarsınız. Saksıda ve balkonda gül bakımı. Saksıda gül yetiştirmek, bahçeye göre daha fazla dikkat gerektirebilir çünkü bitkinin yaşam alanı kısıtlıdır. Saksı seçimi, güller için büyük ve derin saksılar tercih etmelisiniz. En az 25 ila 30 cm çapında bir saksı idealdir. Saksının altında drenaj delikleri mutlaka olmalıdır. Toprak karışımı. Bahçe toprağı yerine özel gül toprakları veya ponza taşı ve perlit gibi malzemelerle zenginleştirilmiş torflu karışımlar kullanın. Bu karışımlar suyun daha kolay drene olmasını sağlar. Konum. Balkonunuzda en çok güneş alan yeri seçin. Rüzgarlı bir ortamdaysa saksıyı korunaklı bir köşeye koyabilirsiniz. Sulama. Saksıdaki toprak daha çabuk kurur. Bu yüzden sulamayı daha sık kontrol etmelisiniz. Parmağınızı 2 ila 3 cm toprağın altına sokarak nem durumunu kontrol edin. Toprak kuruysa sulama yapın. Kış bakımı. Saksıdaki güller, bahçe güllerine göre soğuğa daha hassas olabilir. Kış aylarında saksıyı daha korunaklı bir yere alın. Örneğin, duvar kenarı veya saksının etrafını yalıtım malzemeleriyle sarın. Bahçede gül bakımı. Bahçede güller, köklerini daha geniş bir alana yayabildiği için daha dayanıklı olabilir ancak yine de düzenli bakıma ihtiyaç duyarlar. Yer seçimi. Bahçenizde en çok güneş alan ve suyu iyi drene eden bir yer seçin. Dikim. Gülleri dikerken köklerinin rahatça yayılabilmesi için dikim çukurunu geniş ve derin açın. Toprağı kompost veya organik gübreyle zenginleştirerek bitkiye başlangıçta iyi bir destek sağlayın. Malçlama. Gül dibine organik malç, örneğin ağaç kabuğu veya saman sererek toprağın nemini koruyabilir, yabani otları engelleyebilir ve toprak sıcaklığını dengeleyebilirsiniz. Hastalık ve zararlılar, güller, külleme, pas gibi mantar hastalıklarına ve yaprak biti gibi zararlılara karşı hassastır.
Yaprakları düzenli kontrol edin ve sorun fark ederseniz uygun bitki koruma ürünlerini kullanın. Güller nasıl çoğaltılır? Gülleri çoğaltmanın en yaygın yolları çelikleme ve aşılamadır. Ev ortamında çelikleme yöntemi daha kolay uygulanabilir. Çelikleme yöntemi. 1. Uygun dalı seçin. Çiçek açmış ve çiçekleri solmuş bir dalın en az 20 cm uzunluğundaki orta sertlikteki bir kısmını seçin. Kalem kalınlığında olması idealdir. 2. Kesim. Daldan bir parçayı altını bir yaprak boğumunun hemen altından 45 derecelik açıyla kesin. Üst kısmını düz kesin. 3. Yaprakları temizleme. Alttaki yaprakları temizleyin ve sadece en üstteki 2 ila 3 yaprağı bırakın. 4. Toprağa dikme. Bir saksıya iyi direne olan bir toprak karışımı, perlit ve torf karışımı olabilir, koyun. Kestiğiniz dalın alt ucunu köklendirme hormonuna batırarak toprağa dikin. 5. Ortam sağlama. Saksıyı şeffaf bir poşetle kapatarak serin ve aydınlık bir yere koyun. Bu, sera etkisi yaratarak nemin korunmasını sağlar. Toprağın kurumasını önlemek için düzenli olarak kontrol edin ve nemli tutun. 6. Köklenme. Yaklaşık 4 ila 6 hafta sonra kökler oluşmaya başlayacaktır. Yeni sürgünler çıktığında poşeti kaldırabilirsiniz. Unutmayın, güllerinize iyi bakmak sabır ve gözlem gerektirir. Bitkinizin tepkilerini izleyerek ihtiyaçlarına göre sulama ve gübreleme programınızı ayarlayabilirsiniz.